Herkese merhaba. Ben İbrahim Hakan Gün, ziraat mühendisiyim. Aynı zamanda Gezici Organik Tarım Okulu'nun kurucusuyum. Gezici Organik Tarım Okulu e, Ünye Ordu bölgesinde yaklaşık sekiz yıldır hizmet veriyor. Bugün yirmi üç Nisan, e, yirmi üç Nisan e, Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında çocuklara armağan ettiği bir bayram. Dolayısıyla bugün ben de e, Gezici Organik Tarım Okulu e, karavanımızın, eğitim karavanımızın, karavanımızın e, şoför mali koltuğunu, ziraat mühendisiyim ancak eşim, e, çocuğumun da bir gün inşallah doğa bilimleri okumasını çok istiyorum. Doğa bilimleri okuduğunda bana ve mesleğime e, ilgi göstereceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bugün Gezici Organik Tarım Okulu'nun şoför koltuğunu çok sevgili kızım Nehir Gün'e devrediyorum. Evet Nehir, söz sende.
Babacığım çok teşekkür ediyorum ee, ve e, babamın koltuğunu aldığım için çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim babacığım.
Ben teşekkür ederim. Evet buyur. Gezici Organik Tarım Okulu karavanı, eğitim karavanının
Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler.